Oyun Bozan'dan herkese selamlar dostlar. Uncharted'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. En son burada kalmıştık hatırlıyorsanız eğer. Maceraya hemen devam ediyoruz. Haydi Salih, geride kalma.
Oh Sully, şu taşlara bir bak.
Şimdi ilerleme kaydetmeye başladık.
Oo. Sen taşları bırak. Nathan, manzaraya bak. Şuraya bak ya, cennetin bir köşesi resmen. Ama sonra bakarız.
<laughs> Şuna bakar mısın?
Aha, evet.
Hey! Vay! Burası da neresi?
Şansımız varsa Marco Polo'nun tayfasının mezarları.
İçine bakacak mıyız?
Tabii ki bakacağız. Sorduğun soru mu Salih?
Vay, bu yer binlerce yıllık olmalı.
Ama çok karanlık.
Neyse ki.
Aman. Aşağı mı ineceğiz ya? Ama bayağı karanlık duruyor.
Buradan aşağı. Vay, turnayı gözünden vurduk gibi.
Ah, burada yüzlerce ceset olmalı.
Dişlerine bak. Hepsi kara.
Tanrım, hepsininki öyle.
Tsunami sırasında buraya sığınmış olmalılar.
Aha, yarasalar.
Hey, sanırım bir şey buldum. Burada.
Ne?
Karaya oturduktan sonra geminin yükünü buraya kadar taşımış olmalılar.
Yeni reçine. Daha önce de görmüştüm. Sully, bana bir ışık ver.
Vay canına.
Oo.
Etkileyici.
Bekle bir dakika. Kan bu.
Her yerde kan var.
Gerçekten bir katliama benziyor.
Pekala, kan lekelerini takip edelim. Bakalım bir yere varacak mı?
Bakalım nereye varacak?
Kan lekeleri burada bitiyor ya da ben göremedim. Aynen bu tarafta. Kan lekeleri burada bitiyor galiba. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Yani burada duvarda izler var ama şu an kimse de bir şey demiyor. Kaldık burada.
Bu duvarda bitiyor görünüyor.
Evet. Tuhaf. Bu biraz hareket ediyor. Sully yardım et.
Haydi itirelim.
Ah, yine etekleme işime başlıyor. Bir tarafımı incittim.
<laughs>
İzler buraya gidiyor.
O da ne? Yeni cesetler.
Aman tanrım.
Belki kafayı yiyorumdur ama bunlar birbirini öldürmüşe benziyor.
Sanki.
Yapma Nate. Sadece ürktüm biraz.
Ay canına.
Şuna bakın. Bakalım burada ne var?
Dikkat et.
Ay kemiğine sıçayım.
Sadece şaka yapıyordum.
Ya Nate oğlum bana kalp krizi geçirtecektin ya. Oh.
Oo.
O ne çirkin bir şeymiş öyle.
Nedir o, silah falan mı?
Ah, hayır, bu bir purba. Tibet kökenli bir ayin eşyası. Eskiden engelleri yok etmek için kullanılırdı.
Ha?
Yani ruhsal engelleri.
Ha.
Ha, bir saniye. Marco Polo'nun sözünü ettiği şey bu olabilir mi?
Belki de.
Evlat neden bahsettiğini bile anlamadım ben.
Günlüğünde ne yazıyordu? Hak eden kişiye Şambala yolculuğundaki engelleri aşması için altından bir bilet verilir.
Ne yani, bu o mu şimdi?
Bak bütün bunlar gerçekten çok ilginç ama nerenin bileti oluyor bu şimdi ha?
Şey, belki bu harita bize yardım eder millet.
Ver bir bakayım. Büyük Hindistan ile Tibet vilayeti arasında muazzam işçiliğe sahip tapınaklardan oluşan bir bölge var. Ve burada yüzlerce yaldızlı kule göz alabildiğince uzanır.
Oh, dur biraz, ben bu yeri biliyorum. Nepal'de burası.
Evet. Tek farkı artık sadece tapınaklardan ibaret olmaması. Orası bir şehir.
Evet, bu işimizi bir miktar zorlaştırabilir.
Durun, dahası var. Onca tapınak arasında yalnızca biri Şambala'ya giden gizli yolu saklar. Ve bu yol yalnızca altın bileti taşıyan hacının gözleri önüne serilir.
Aha, pekala, iyi iş çıkardın evlat.
E ne duruyoruz hala? Hadi gidelim buradan.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi gidelim. Ben gidip sahil güvenli mi diye bakacağım. Görüşürüz.
Bir el atsana Nate.
Hadi.
Oh, lanet olsun ya.
Hadi.
Harry, buraya gel.
Geçmelerine izin vermeyin.
Drake burada.
Neler oluyor?
Kaldırın ellerinizi.
Hatun seçimine hayranım.
Kapa çeneni Sully.
Sen olduğunu bilmeliydim. <laughs> Ve de sen lanet olasıca Victor Sullivan. Bu içi geçmiş herifi hala peşinde mi sürüklüyorsun?
Sakin Nate, sakin.
Son üç ayını parmaklıklar ardında geçirmiş birine göre bayağı cesursun.
Üç ay ormanda başı kesik tavuk gibi dolanmaktan iyidir.
Ama gemileri buldum.
Sen iki elinle kendi kıçını bile bulamazsın.
Ve haritayı.
Aşağıdan geldiler. Oo. Harry işine baksana.
Harita demiştin değil mi? Evet, Hindistan'la Tibet arasında sadece bir tapınak Şambala'ya...
Şambala'ya giden yolu gösterecek. Sen giderken biz dönüyorduk Flynn.
Yapma. Hıyarlığın lüzumu yok. Onları Lazareviç'e götür. Keşke Kodes'ten çıkmasaydım diyeceksin.
Yürüyün.
Dedim bu kadına güvenmeyelim diye ama Nathan hiç dinlemiyorsun beni.
Hadi kıpırdayın biraz.
Siktir.
İyi misin?
Evet, olay daha inandırıcı duracak. Size zaman kazandırmaya çalışacağım.
Ama Chloe bizimle gel.
Vay abla.
Hayır.
Yok artık.
Benimle Nepal'de buluş. Şimdi koşun.
Gidelim.
Bu kızı seviyorum.
Evet, seversin tabii.
Beni de şaşırttı valla bu kız.
Siktir! Bizi fark ettiler.
Kaç hadi. Dikkat et.
Bu da ne böyle ya?
Sık dişini Nathan.
Uyarı için sağ ol.
Aylaklık etmeyi kesip buraya çıkar mısın? Hadi.
Çık hadi. Nathan çıksana. Nathan niye çık? Salih dikkat et, yaşlısın sen bu taraftan.
Bu taraftan. Oo, lanet olsun. Şimdi ne yapacağız?
Atlayacağız.
Atlayacağız.
<laughs> Orada dur ser çocuk. Delirdin herhalde. Boynumuzu kırarız oğlum.
Evet, yakalanırsak da Lazareviç kırar.
Böyle atraksiyonlar için çok yaşlandım.
Hadi mızmızlanma, başlama yine.
Dinle, senin kadar şanslı değilim. Benim gibi adamlar masadan ne zaman kalkacağını bilmeli.
Sully, bundan paçamızı kurtaracağız, tamam mı? Her zamanki gibi.
Evet evet. Sen git Nepal'de hatununla buluş. Ben sıcak bir yerlere gideceğim.
Hadi ama.
Evlat, döndüğünde bana her şeyi anlatırsın artık.
İşte oradalar.
İşine değil.
Pekala.
Haydi Salih haydi.
Atlıyor muyuz?
Sen önden buyur.
Cehennemde görüşürüz evlat. <laughs>
Siktir.
Kurtulmuşlar.
Lazarevich'in bir sıfır önde başladığını söylerken dalga geçmiyormuşsun.
Nepal.
Yerel gerillalardan da biraz yardım aldı tabii. Şehir yıllardır iç savaşın eşiğindeydi. Tek yapması gereken ateşe biraz benzin dökmek.
Aman ne hoş.
Evet, neyse. Bütün bu kargaşa onun göze çarpmadan doğru tapınağı aramasını sağlıyor. Ne? Alo?
Evet, hala buradayım.
Tereddüte falan kapılmadın değil mi?
Kim? Ben? Asla.
İyi. Çünkü bu soytarılardan kurtulmak istiyorum artık. Haritan var mı?
Aa, var.
Seninle eski pazarda buluşalım. Orada ortalık bayağı sakin.
Tamam, anlaşıldı. Olamaz.
Oha.
Misafirlerim var.
Aa harika. Onları atlatamaz mısın?
Galiba onun için biraz geç.
Ne? İyi misin?
Çok iyi sayılmam. Hayır.
Helal olsun sana Nathan. Uh.
Pekala. Eski çarşı. Bu tarafta olmalı.
Bulun onu.
Kahretsin.
Hala peşimdeler.
Hadi hadi hadi.
Aa, o buralarda bir yerde. Gözünüzü dört açın. Lastiklere nişan alın.
Oha.
Hepsini indirin.
Bunları arkadan indirebiliriz.
İşte bu da boynum.
Çok güzel. Nereye attın?
Tamam. Öyleyse Chloe'yi bulmamız lazım.
Şimdi dur. Başka mermi silah yok mu ya?
Nereden gidiyoruz? Diğer taraftan gideceğiz herhalde. Bu da varmış ya. Aa, Nathan nereden gidiyoruz ya? Şuradan galiba.
Hah, tam ihtiyacım olan şey.
Lan az önce o kadar bakındım. Hiç yoktu. Şimdi bir sürü şey çıktı. Ucuz yırttık. Hayır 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 hayır. Nathan çıksak da bir şey değişmeyecekse iniyorum ben bunu aşağı.
Güzel park etmişsin. Olamaz.
Oha, savaş uçağı mı geldi? Dayı ses etme. Çok güzel. Bunda altmış iki var. Bunda doksan bir var. Tam bu kalsın. Piyasada başkaları var mı? Yok. Şöyle.
Sokakları temizleyin.
Herhalde buradan ama o silaha gerek yok. Aşağı iniyoruz. Çünkü burada başka bir şey gözükmüyor. Oha, hepsi buradaymış ya.
Ay yedim seni.
Sen de gel. Güzel.
Aman Tanrım! İşte!
Güzel. Kıyamam, atamadı ya. Ne oldu? Çıkar.
Bu canını yakacak.
Oba, kafadan. Şuraya salayım hemen.
Al bakalım.
Geçmiş olsun dayı. Ama silah değiştirmeye gerek yok.
Pekala. Pekala. Kaçamazsın. Aman tanrım. Oh, tadı nasıldı?
Kafadan aldık.
İndirin onu!
Oo, bunda dürbün de varmış ya.
Pekala.
Temiz. Oo, geldi.
İşte. Oh, hayır.
İşini bitirin!
Aa, tüm günüm harap oldu.
Kaçmam lazım buradan.
Pekala.
Ah, anlaşılan sürekli senin kıçını kurtarmam gerekiyor.
Wow.
Evet ama kurtarılmaya değer bir kıç.
Ah,
Ah!
ah, söyler misin? Yoksa cebindeki antik bir Tibet ayin hançeri mi?
Hmm, belki de seni gördüğüme sevinmişimdir.
Hmm.
Ya. Hop yavaş.
Demek her şeyin anahtarı bu.
Evet öyle. Marco Polo'nun Şambala için bileti.
Ne yapıyoruz bununla?
Ee, aslında hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim Lazarevich'in bunsuz uzağa gidemeyeceği.
Yerinde olsam onu hafife almazdım. O ve Flynn şehrin altını üstüne getiriyorlar. Düzinelerce tapınağı yerle bir etmişlerdir. Bir sonraki hareketimiz nedir? Nate? Bunu yapmandan nefret ediyorum.
<laughs> Şurada bir göz at. Şu sembolü görüyor musun?
Evet.
Şuraya bak.
Tamam, benzerliği görüyorum. Ne anlama geliyor?
Artık Marco'nun sıradaki ipucunu nasıl bulduğunu biliyoruz. Aradığımız tapınak bu simgeyle işaretlenmiş olacak. Tek yapmamız gereken ise onu bulmak.
<laughs> Şehrin dört bir tarafında bu tapınaklardan yüzlerce olduğunun farkında mısın?
Evet ama yüksekte bir gözetleme noktası bulursak...
Samanlıktaki iğnemizi de buluruz.
Aynen.
Buraya çok uzak olmayan bir otel var.
<laughs> Chloe, şu an hiç zaman değil.
Şehirdeki en yüksek bina orası diyecektim.
Olur. Peki, peki tamam. Ee, bu iyi bir fikir.
Beni izle.
Olur.
Evet gençler, bu bölümü burada bitiriyorum. Daha fazla Uncharted videosu istiyorsanız eğer bunu yorumlar kısmına belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun Ozan'la kalın.